Ülkemiz üretiminin bel kemiği organize sanayi bölgelerimizde istişarelerde bulunacağımız, sanayicilerimizin yaşadığı sorunlar ve çözümlerle ilgili işbirliği imkanlarını konuşacağımız yönetim kurulu toplantımızın tüm katılımcılar açısından faydalı ve verimli geçmesini temenni ediyorum. Kıymetli katılımcılar, malumunuz dünya kriz ve şokların üretim ve tedarik zincirlerini etkilediği çalkantılı bir dönemden geçiyor. Buna rağmen Türkiye hem son 13 yıldır hem de son 13 çeyrektir kesintisiz ve istikrarlı büyümesiyle küresel ekonominin güçlü ve güvenilir bir aktörü olarak ön plana çıkmakta. Dünya arenasındaki etkin ve belirleyici konumumuzu her geçen gün daha da pekiştirmekteyiz. Bu yolculuktaki en büyük güvencelerimizin başında ülkemizde planlı sanayileşmenin, üretimin lokomotifi organize sanayi bölgeleri geliyor. İlk adımları 1960'larda atılan organize sanayi bölgesi uygulamalarımız son 21 yılda ülke satına yayıldı ve planlı sanayileşme politikalarımızın odak noktasına yerleşti. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak üretimde ben de varım diyen tüm yatırımcılarımız için OSB'lerimizde altyapısı hazır sanayi parselleri sunmak için adeta seferberlik halinde gayretlerimizi sürdürüyoruz. Tek durak ofis hizmetleriyle yatırımcılarımızın ruhsat, izin, abonelik gibi işlemlerini hızlı ve düşük maliyetle gerçekleştirmelerini sağlarken üretim faaliyetlerinin de daha verimli bir şekilde sürdürülebilmelerine imkan tanıyoruz. Bugün ülkemiz satına yayılmış, bugün itibariyle artık bakanlığımızın uhdesinde 360 organize sanayi bölgesi, 2,5 milyon üzerinde çalışan sayısı, üretimde, yatırımda, istihdamda ve ihracatta büyüme yolculuğumuzun lokomotifi konumunda. Az önce kıymetli OSBÜK Başkanımız da ifade ettiler. Bugün itibariyle Aksaray, Gülağaç, Gülpınar Organize Sanayi Bölgesi, Aksaray Sarıyahşi Organize Sanayi Bölgesi, Antalya Kaş Gıda OSB, Denizli Çivril OSB, Kayseri Erciyes OSB, Nevşehir Avanos Kapadokya OSB ve Samsun Terme OSB'nin kuruluş kararlarını da imzaladık. Böylelikle ülkemiz planlı sanayi alanlarına 1087 hektarlık ilave bir alanda oluşturmuş, dahil etmiş olduk. Bu şehirlerimize, ülkemize, sanayimize hayırlı uğurlu olsun. Sanayi alanlarımızı daha da büyüteceğiz. Sanayicilerimizin yatırım yeri taleplerini en uygun koşullarda üretim faaliyetlerinin kesintisiz ve verimli bir şekilde sürebilmeleri adına desteklemeye devam edeceğiz. Hedefimiz hali hazırda ülke yüz ölçümümüzün binde 3,5'u düzeyinde olan planlı sanayi alanlarını ülke yüz ölçümümüzün %1'i düzeyine çıkarabilmek. Hazırlamakta olduğumuz sanayi alanları master planı ile Planlı sanayi alanlarının genişleme ve kurulum çalışmalarını tren yolu, karayolu ve liman bağlantılarıyla birlikte tasarlayacağız. Hızlı sanayileşmenin önünü açmak adına kamu özel işbirliğini de içeren alternatif finansman modellerini harekete geçireceğiz. Sanayi alanlarımızı genişletirken organize sanayi bölgelerimizin enerji arz güvenliğini sağlayacak adımları da birlikte atıyoruz. Bu doğrultuda bakanlığımız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile OSBÜK arasında çok yakın bir diyalog ve işbirliği mevcut. <clears throat> Geçmiş yıllarda doğalgaz tedariğinde yaşanan geçici dar boğazlar karşısında tüm paydaşlarımızla yürüttüğümüz acil durum yönetimi süreciyle ülkemiz üretimini sekteye uğratmadan, ekonomik faaliyetleri aksatmadan istikrarlı büyümemizi sürdürdük. Doğalgaz dağıtım bölgesi lisans kapsamı dışında kalan yerlerde kurulu bulunan, doğalgaz iletim boru hattı tesis edilmemiş OSB'lerin enerji ihtiyacını karşılayabilmek üzere yine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız ile birlikte önemli bir çalışma yürüttük. Bu kapsamda Afyonkarahisar Merkez 2 OSB, Dinar OSB, Nevşehir OSB, Acıgöl OSB'nin doğalgaz iletim hatlarına bağlantısı BOTAŞ tarafından sağlanacak. Bakanlığımız altyapı destekleriyle de bugüne kadar 6 OSB'ye <coughs> 6 OSB'ye doğalgaz altyapı kredisi imkanı sağladık. 4 OSB'mizin de 2024 yılı içinde altyapılarını tamamlayacağız. Gerek bakanlığımızın gerekse diğer kurumlarımızın attığı adımlar, tesis ettiğimiz yakın işbirliği ve koordinasyon ile bugün 202'si Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı 214 OSB'mize doğalgaz götürmemizi mümkün kıldı. Diğer OSB'lerimiz için de doğalgaz altyapı çalışmalarını destekleyerek OSB'lerimizin doğalgaz tedarik ihtiyacını çözeceğiz. Tüm OSB'lerimizde enerji arz güvenliği ve enerji tedariğinde kaynak çeşitlendirmesini sağlayacak adımları da hızla hayata geçiriyoruz. Yakın zamanda yürürlüğe koyduğumuz mevzuat düzenlemeleriyle OSB'lerimiz tüzel kişilik olarak şirket kurmaksızın OSB alanı içinde öncelikle kendi ihtiyacı olmak üzere rüzgar enerjisi santrali ve güneş enerjisi santrali tesisleri kurma ve işletme hakkına sahip oldu. Artık sanayi tesislerimiz kendi parsel alanlarını OSB izniyle elektrik üretim tesisleri kurarak enerji ihtiyaçlarını karşılayabilmekte. Biyokütle tesisleri kurulması kararı ve yetkisini de OSB'lerimize vererek bu alandaki yatırımların hız kazanmasına olanak sağlıyoruz. Bu düzenlemelerle birlikte bugün itibariyle OSB'lerimizde GES, RES, biyokütle ve jeotermal olmak üzere 3524 megawatt kurulu güce sahip 3383 yenilenebilir enerji tesisinde elektrik üretimi gerçekleşiyor.
OSB'lerimizin verimliliğini, sürdürülebilirliğini ve rekabet gücünü artıracak projelere de hız veriyoruz. 2053 net sıfır emisyon hedeflerimiz doğrultusunda enerji ve kaynak verimliliği gibi uygulamaları ile öne çıkan OSB'lerimizi yeşil OSB olarak sertifikalandırıyor. Bu OSB'lerimizin yatırımlarını öncelikli olarak kredilendiriyoruz. Dünya Bankası ile 300 milyon dolar bütçeli Türkiye OSB projesini başlattık. Proje kapsamında 40 OSB'nin GES, RES, biyogaz tesisi, sıfır atık, atık su arıtma gibi yeşil ve teknolojik çözümler içeren 52 projesine finansman desteği sağlıyoruz. Türkiye OSB projesinin tamamlanmasıyla hem temel hem de yeşil altyapı yatırımları sayesinde yıllık 28 bin megawatt saat enerji tasarrufu, 6 milyon 600 bin metreküp su tasarrufu ve karbondioksit emisyonlarında 18 bin ton azalma gerçekleşmesini hedefliyoruz. Önümüzdeki dönemde sanayimizin yenilenebilir enerji kaynaklarına erişimi için benzer uygulamaların sayısını artıracağız. Bakanlığımızca yeşil OSB'lere yönelik ayrıcalıklı politikalar üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Bu çerçevede hem yeşil dönüşüme uyum sağlanması hem de bu ayrıcalıklardan OSB'lerimizin faydalanabilmesi için, yani yeşil OSB olmak için süreçlerin bir an evvel başlatılması önem arz ediyor. OSB'lerimizden bir diğer beklentimiz altyapı, üst yapı ve kamulaştırma ihtiyaçlarını karşılamak üzere kendi finansman imkanlarını oluşturma konusunda gayret göstermeleri. Kamulaştırma masrafları ile temel altyapı ihtiyaçlarının ön tahsis yapılmak suretiyle karşılanması, kamu kaynaklarımızın özellikle az gelişmiş bölgelere yönlendirilebilmesine imkan tanıyacak. Kıymetli katılımcılar, OSB'lerimizde çarkların hiç durmadan dönmesi, milli teknoloji hamlesinin gerçekleşmesi, yerli ve milli ürünlerin üretilmesi ve yerli katma değerin her geçen gün daha da artması demektir. Bu bakımdan bir anlamda süreç iyileştirmesi yaklaşımıyla bir araya geldiğimiz bu istişare toplantıları çok kıymetli. Bakanlık olarak sizlerin taleplerini dinlemek, değerlendirmek, OSB'lerimizin yaşadığı sorunları çözmek ve sanayicilerimizin önündeki engelleri kaldırmak en temel görevimiz. Bugün de saygıdeğer bakanımızla birlikte sanayicilerimizin güvenli ve kesintisiz enerjiye erişimi için birlikteyiz. Arzumuz, gayemiz Türkiye yüzyılında güçlü bir Türkiye'nin üreten, enerji arz güvenliğini ve kaynak çeşitliliğini tesis etmiş bir ekonomiyle küresel tedarik zincirindeki yerini perçinlemesidir. Sözlerime burada son verirken özellikle kıymetli bakanımıza, değerli bakan yardımcılarımıza ve tüm bürokratlara katılımları için, sanayicilerimizle birlikte oldukları için her biriniz adına huzurlarınızda şükranlarımı sunmak istiyorum. Toplantının tüm paydaşlar açısından verimli geçmesini temenni ediyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz. Bugün imzaladığınız yeni 7 organize sanayi bölgemizde ülkemize hayırlı olsun inşallah.
Gece 3.30'da attık imzaları.
Maşallah, çok teşekkür ediyoruz. Elinize, emeğinize sağlık. An itibariyle 360 organize sanayi